Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ee, daha doğrusu Minecraft'a en baştan başlamayacağız. Benim kendi survival'ımda yaptığım şeyleri göstereceğim size. <clears throat> Sonra Leaf Gaming herkes tanır zaten. Doğukan abi falan var. Mertkan abi falan var. İşte <clears throat> onun serverleri var. Ama ben Mertkan abinin serverine nasıl gireceğimi bir türlü bulamadım. Bak şu an çekmiyor. Kapattı herhalde. Server kapatmıştır. Onu bana söylerse sevinirim. İşte gösteriyorum şimdi harita bak. Anahtar istedi baba. Ay. Bir su içeyim. Oh. Nereye biraz. Allah ne oldu bak tuşlar işte. Bugün madene ineceğim. Kafaya bak, kafaya bak. Şuraya bir spawn point atayım. Slash spawn spawn point. Nerede benim evim? Kapat. Kapat. Bak sikeceğim ha. Evet işte gördüğünüz gibi bunlardan bahsetmeye çatı. Hiç şeyle uğraşmadım. Kitaplıkla. Ya kitaplığı şeyde buldum ben aslında. Ee, nasıl diyeyim size? Ee, lan ne oldu kapıya? Lan. Açıl. Aa, bak eğilince aç. Thomas. Dur ben kendime bir yay yapayım. İpim var mı ipim? İp yok. Benim biraz iske, şey örümcek kesmem lazım. Ömürcek. Ömürcek kesmem lazım. Ömürcek. Biraz kendime kazma yapayım. Tamam. Al şunu. Allah. Oha nereye koydun? Öküz nereye koyun? Sana oradan bir koruyayım. Aslında ben Kürt değilim beyler. Yani Kürt değil yani hani Doğulu değilim. Lazım ben. Bir de şu, şu son zamanlarda hep la uşağım uşağım. Lazlığı çok abarttı. Aslında Lazlıkta öyle şeylik yok yani. Çok abartıyorlar. Başarım gerek yok hadi. Aa, püf, başlayacağım ama senin. Kapan artık ha. Amına koyumun çok ortayı.
Aç. Gir. yirmi sekiz Q W yirmi sekiz Q W yirmi sekiz. Ne diyeyim lan ben? Mal mıyım ben? Dü dü dü. Dü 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 dü. Zıbıt. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyor. Kolay. Tamamdır, saçmalığa gerek yok. Eğer video kapanırsa ben, ben de gemi tam almadım. Video Allah hakkı niye kasıyor ya? Bir dakika. Şu onu aşağı al. Ben de gemi gir. Nerede bunun F P S'i ya? Genel ayar. Hmm, nyam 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 nyam. Ha, F P S. Oha, yüz yirmi de yapmışım. Tamamdır. Babasından istedim ana sor dedi, anasına sor dedi. Babasından amına ne yaptım ben ya? Babasından istedim anasına sor dedi. Anasına <clears throat> sor dedi. O kömürü ver alırım arkadaş. Hop hop hop. Evet. Şimdi bir mağara bulmamız lazım. Dur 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 Allah'a gel bak. Yanıma gel. Git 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 git. Dur dur. Git git. Yolla bir şey yapacağım. Arkanda bir şey yok lan. Korkma. Oo, bu dünya benim bir arızalı çıktı da. Tek attı. Diyecektim, atmadı çünkü.
Anasında. <clears throat> Arkadaşlar ben en iyisi ne yapsam biliyor musun? Game mode alıp bir mağara mı bulsam? Evet öyle yapayım. Game mode. Yani Game mode'dan hiçbir şey almayacağım. Şimdi video on dakika çekiyor uzamasın diye. Hemen şuradan bir yer var. Bakalım şurada mağara. Anasından istedim. Tamam. Babasına söyle dedi. Babasına söyle dedi. Anasından istedim baba. Amına kodumun şerefsizi. Dur bir dakika dur. Kolay değilse. Orospu çocuğu. Orospu. Amına sıçtım ha. Gel buraya gel. Ay. Gel at. At işimi ya. Amına çarptı bir vursam amına kodumuna. Aha burada da var. Arkadaşlar ben ne yapıyorum? Oraya gitmeyeceğim ama ben diğer yere gideceğim. Orada daha güzel. Bu ne lan, mağara değilmiş ya bura. Göç, işte o gördüğünüz şeyleri bir mağaradan elde ettim. Üf. Full headshot yemişim ya. Anasını sik. Hadi gidiyoruz beyler hadi. Hadi vazgeçtim ben buradan. Ben oyuk bulmuştum, oyuk oyuk. sekiz dakika oldu. Bura mağara gibime geliyor. Ama değil. Mi acaba? Bak. Değil. Ah kömür. Neyse boşver. Kömürden bol her şey var. Ama bir tane daha. Ya şöyle bana bir adam akıllı mağara verin ya. Bakayım. Hah bura mağara. T K M D sıfır.
Hı, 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 hı. Ha, sonra dedi baba. Uf, demir. Yala demiri. Bir Ananı sikim, bakma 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 bakma. Bakma, siktir git bakma. Hacı nasılsın? Hacı amına koyayım senin. Kaçtı gitti biz. Evet arkadaşlar, bu videonun da e, Allah sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.